Şu an bu videoyu izliyor olmanızın tesadüf olduğunu düşünüyorsanız, Carl Jung'un eşzamanlılık dediği o gizemli gücü henüz tam olarak anlamamışsınız demektir. Belki de son günlerde ismini her yerde duyuyorsunuz. Belki en sevdiğiniz şarkı birdenbire radyoda çalmaya başladı. Ya da tam onu düşünürken saatin hep aynı rakamları gösterdiğini fark ettiniz. Ruhunuzun derinliklerinde bir yerlerde onun da sizi düşündüğünü, aranızdaki o kopmaz bağın yeniden canlandığını hissediyorsunuz ama mantığınız buna bir türlü inanmak istemiyor. Bugün burada evrenin ve bilinçaltınızın size fısıldadığı o yedi kutsal işareti tek tek deşifre edeceğiz ve göreceksiniz ki o kişi sizi sadece düşünmekle kalmıyor, kaderin çarkları ikinizi geri dönülmez bir şekilde birbirinize doğru itiyor. Bu video bittiğinde artık şüpheye yer kalmayacak. Çünkü ruhlar arasındaki o görünmez köprünün nasıl inşa edildiğini Jung'un bilgeliğiyle keşfedeceğiz. Çoğu insan hayatın sadece fiziksel olaylardan ibaret olduğunu sanır. Ancak kırk yaşından sonra ruhun olgunluğuyla anlarız ki görünmeyen bağlar görünenlerden çok daha güçlüdür. Carl Jung, kolektif bilinçaltı kavramından bahsettiğinde aslında hepimizin ortak bir havuzda toplandığını söylüyordu. Eğer birisi sizi derin bir özlemle düşünüyorsa, bu enerji o havuzda bir dalgalanma yaratır ve bu dalgalar gelip sizin kıyınıza vurur. İşte biz bu dalgalara işaret diyoruz. İlk işaretimiz ansızın gelen ve hiçbir mantıklı açıklaması olmayan o yoğun huzur veya tam tersi açıklanamayan bir heyecan dalgasıdır. Mutfağınızda kahve yaparken ya da sakin bir öğleden sonra kitap okurken bir anda kalbinizde bir sıcaklık hissedersiniz. Bu, onun zihnindeki projeksiyonun sizin aurunuza dokunduğu andır. O an, onun frekansı sizin frekansınızla eşleşir ve aradaki mesafe ne olursa olsun ruhunuz bu teması tanır. Bu süreci anlamak için Jung'un persona ve anima teorilerine bakmalıyız. O kişi sizi düşündüğünde aslında sizin içinizdeki o tanrısal yansımaya sesleniyor. İkinci işaret ise rüyalarınızda ortaya çıkar. Ancak bu sıradan bir rüya değildir. Rüyanızda onu gördüğünüzde, uyandığınızda gerçeklikten daha canlı bir hisle uyanırsınız. Sanki rüyada sadece bir görüntü görmemiş, gerçekten onunla bir odada bulunmuşsunuz gibi bir ağırlık hissedersiniz. Jung buna arketipsel karşılaşma der. Bu rüyalar onun bilinçaltının sizinle iletişim kurma çabasıdır. Çünkü biz uyurken ego savunmalarımız devreden çıkar ve ruhlar arasındaki o telepatik kanal sonuna kadar açılır. Eğer bu tarz canlı rüyalar görmeye başladıysanız bilin ki karşı tarafın ruhu sizinle konuşmak için uykunuzun sessizliğini kullanıyor. Devam etmeden önce, eğer siz de evrenin bu gizemli diline ve ruh eşlerinin kaderine inanıyorsanız kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu an bu videoyu izlerken aklınızdan geçen o kişiyle en son yaşadığınız eş zamanlılık neydi?
Aşağıdaki yorumlar kısmında benimle paylaşın, her bir hikayeyi tek tek okuyup aranızdaki bağın derinliğini birlikte keşfedelim. Sizin deneyimleriniz başkaları için de birer rehber olabilir. Üçüncü işaret ise çevrenizdeki nesnelerin ve olayların dile gelmesidir. Bir restoranda yan masadaki birinin tam olarak onun kullandığı kelimeleri kullandığını duyarsınız ya da onunla paylaştığınız özel bir sembolü, bir çiçeği veya bir sayıyı hiç beklemediğiniz bir yerde görürsünüz. Jung buna anlamlı tesadüf der. Bu olaylar aslında evrenin size hala bağlısınız, o hala orada deme şeklidir. Eğer son birkaç haftadır bu tarz tekrar eden sembollerle karşılaşıyorsanız bu sadece bir şans değildir. Bu, onun yoğun düşüncelerinin fiziksel dünyada bir maddeleşme yaratmasıdır. Düşünce enerjidir ve çok yoğun olduğunda etrafımızdaki fiziksel gerçekliği bükmeye başlar. Sizin ilginizi çeken her küçük detay aslında onun size gönderdiği görünmez bir davetiyedir. Dördüncü ve belki de en sarsıcı işaret, fiziksel olarak yanınızda olmamasına rağmen onun kokusunu almanız ya da teninizde bir esinti hissetmenizdir. Birçok insan bunun hayal ürünü olduğunu düşünür, ancak parapsikoloji ve derin psikoloji bunun bir enerji aktarımı olduğunu bilir. Özellikle ellili yaşlardaki danışanlarımda bunu çok sık görüyorum. Kişi bir anda odada onun parfümünü duyduğunu ya da elinin omzuna dokunduğunu hisseder. Bu durum, o kişinin sizi o kadar yoğun bir arzuyla düşündüğünü gösterir ki, bu düşünce formu sizin beş duyunuz tarafından algılanacak kadar katılaşmıştır. Bu, kaderin geri dönülmez olduğunun en büyük kanıtlarından biridir. Çünkü bu aşamada artık zihinler değil, biyolojik alanlar bile etkileşime girmeye başlamıştır. Kendinizi bir anda onun en sevdiği yemeği aşerirken ya da onun çok sevdiği bir aktiviteyi yapmak isterken buldunuz mu hiç? Beşinci işaret, bu ani kişilik kaymaları ve paylaşılan arzular üzerinedir. Jung'un dediği gibi, iki insan birbirini etkilediğinde her ikisi de değişir. Eğer o kişi şu an sizi düşünüyorsa, onun o anki ruh hali sizin üzerinizde bir yansıma yapar. O hüzünlüyse durup dururken bir hüzün hissedersiniz. O neşeli ise yüzünüzde bir gülümseme belirir. Bu bir duygusal aynalamadır. Aranızdaki mesafe binlerce kilometre olsa bile bu ruhsal göbek bağı sayesinde birbirinizin hissettiklerini solumaya başlarsınız. Bu işaretleri fark ettiğinizde artık kendi duygunuzla ondan gelen duyguyu ayırt etmeye başlarsınız ve bu uyanışın en önemli evresidir. Şimdi bu yedi işaretin en kritik olanlarına geliyoruz. Altıncı işaret, çevrenizdeki insanların farkında olmadan size ondan bahsetmesidir. Uzun zamandır görmediğiniz bir arkadaşınız bir anda arayıp geçen gün onu gördüm ya da onu hatırlıyor musun diyebilir. Ya da televizyonda gördüğünüz bir karakter size doğrudan onu hatırlatacak bir eylemde bulunur. Sanki tüm dünya el birliği etmişçesine size o ismi hatırlatmaya çalışmaktadır. Bu, kaderin kolektif bir oyunudur. Jung'un bahsettiği kolektif bilinçaltı, dış dünyadaki aktörleri kullanarak size mesaj gönderir. Eğer o kişi sizi geri çağırmak istiyorsa veya kader sizi bir araya getirmek için bir plan yapıyorsa, evren sessiz kalamaz.
Her ses, her yüz ve her kelime o kişiye çıkmaya başlar. Ve son işaret, yedinci işaret ise en derini. O, sizin ruhunuzun aynasıdır ve bu ayna artık tamamen parlamaya başlamıştır. Yedinci işaret, ruhunuzun o derinlerinde hissettiğiniz o sarsılmaz ve sessiz emin olma halidir. Jung buna bireyleşme süreci içindeki bir aşama der. Bir gün uyanırsınız ve artık o kişinin sizi sevip sevmediğini, sizi düşünüp düşünmediğini sorgulamayı bırakırsınız. Çünkü o bağın orada olduğunu, bir kaya gibi sert ve bir nehir gibi akışkan olduğunu bilirsiniz. Bu, egonun gürültüsünün kesildiği ve ruhun konuştuğu andır. Eğer bu dinginliği hissetmeye başladıysanız, bilin ki o kişi şu an sizinle aynı frekansta nefes alıyor. Bu durum kaderin geri dönülmez olduğunun mührüdür. Çünkü artık aranızda ne bir engel ne de bir mesafe kalmıştır. Siz artık birer bir olmuşsunuzdur. Ancak bu işaretlerin ötesinde neden şimdi bu duyguları yaşadığınızı hiç düşündünüz mü? Neden kırk beş, elli ya da altmış yaşında bu derin uyanışı yaşıyorsunuz? Carl Jung, yaşamın ikinci yarısının ruhun asıl amacına dönme zamanı olduğunu söyler. Gençlikte maskelerimizle, yani personalarımızla ilgileniriz. İşimiz, statümüz, başkalarının hakkımızdaki düşünceleri. Ama şimdi o maskeler düşüyor. O kişinin sizi düşünmesi aslında sizin kendi içinizdeki eksik parçayı, yani Jung'un anima ve animus dediği o içsel eşi tamamlama çabanızdır. O, sizin aynanızdır. Sizi düşünmesinin sebebi sizin de kendinizi bulma yolculuğunda olmanızdır. Bu sadece bir romantik özlem değil, ruhun kendi evine dönme çığlığıdır. Bu derin yolculukta yalnız olmadığınızı bilmek sizi rahatlatacaktır. Eğer bu anlattıklarım kalbinizde bir yerlere dokunuyorsa videonun altına hazırım yazın. Sizinle birlikte bu enerjiyi mühürleyelim ve ruhsal bağların gücünü toplu bir şekilde onurlandıralım. Ayrıca eğer hala yapmadıysanız videoyu beğenmeyi ve bu bilgeliğin daha fazla insana ulaşması için kanala abone olmayı unutmayın. Sizin etkileşiminiz bu frekansın yayılması için çok değerli. Şimdi kaderin asıl büyük planına ve bu işaretlerin sizi nereye götüreceğine daha derinden bakacağız. Eş zamanlılık sadece bir işaret değil, aynı zamanda bir davettir. O kişi sizi düşündüğünde evrenin dokusunda bir yırtılma meydana gelir ve bu yırtılmadan sizin geleceğinize dair bir ışık sızar. Belki de bu yüzden hiç beklemediğiniz anlarda o kişinin ismini taşıyan bir sokak tabelası görüyorsunuz ya da o kişiyle ilgili bir anı, eski bir fotoğraf veya unutulmuş bir mektup karşınıza çıkıyor. Jung'un öğretisine göre bu geçmişin gelecekte tekrar canlanmasıdır. Evren size diyor ki, bu dosya kapanmadı, henüz yazılmamış sayfalar var. Eğer bu işaretler artarak devam ediyorsa fiziksel bir karşılaşmanın yaklaştığını hissedebilirsiniz. Bu bir rastlantı olmayacak. Bu, iki ruhun karşılıklı rızası ve kozmik bir zamanlamanın sonucudur. Çoğu zaman insanlar bu işaretleri fark eder ama korkarlar. Acaba deliriyor muyum? Ya da bu sadece benim hayal gücüm mü diye sorarlar. Jung, hayal gücünün aslında gerçekliğin en saf hali olduğunu savunurdu.
O kişiyle kurduğunuz o görünmez bağ hayalinizden daha gerçektir. Çünkü duygular fiziksel maddeden daha dayanıklıdır. Dağlar aşınır, şehirler yıkılır ama iki ruh arasındaki o manyetik çekim zamanın ve mekanın ötesinde kalır. Siz şu an bu videoyu izlerken belki o da benzer bir video izliyor ya da tam şu saniye sizinle ilgili bir anıya gülümsüyor. Bu senkronizasyon aranızdaki kaderin artık durdurulamaz bir boyuta geçtiğinin kanıtıdır. Kaderin geri dönülmez oluşu aslında özgür iradenin bir sonucudur. Ruhlarınız bu yaşam planında birbirini bulmaya çoktan karar vermiştir. Jung, kaderimizi biz farkında olmayan yanımız yönetir derdi. Bilinçaltınız o kişiyi seçtiyse, bilinciniz ne kadar direnirse dirensin, olaylar sizi hep aynı kapıya çıkaracaktır. Kaçtığınız her yol, döndüğünüz her köşe sizi yine o kişiyle ilgili bir işarete götürüyorsa, bilin ki direnç gösterme vaktiniz dolmuştur. Teslimiyet bu sürecin en büyük anahtarıdır. İşaretleri kabul edin, onları sevin ve o kişinin enerjisinin size akmasına izin verin. Akışa bıraktığınızda işaretler daha da netleşecek ve mucizeler kapınızı çalmaya başlayacaktır. Son olarak bu yedi işaretin birleştiği o tepe noktasına bakalım. İçsel bir dönüş çağrısı. Eğer bu kişiyle olan bağınız sizi daha iyi bir insan yapıyorsa, sizi kendi derinliklerinize indiriyorsa ve size kendinizi daha çok sevdiriyorsa, bu sadece bir eski sevgili ya da uzaktaki bir aşk meselesi değildir. Bu bir ruhsal inisiyasyondur. O kişinin sizi düşünmesi, sizin içinizdeki ışığı yakmak için bir kıvılcımdır. Bu yüzden işaretler bu kadar yoğun, bu kadar ısrarcı ve bu kadar büyüleyicidir. Artık geri dönüş yok. Çünkü siz eski siz değilsiniz ve o da eski o değil. İkiniz bu kozmik dansın içinde yeniden şekilleniyorsunuz. Şimdi bu yolculuğun en derin ve en sarsıcı noktasına, yani her şeyin birleştiği o nihai sona geldik. Buraya kadar yedi işareti tek tek inceledik. Ruhlar arasındaki o görünmez bağların nasıl örüldüğünü gördük ve Carl Jung'un bilgeliğiyle bu süreci anlamlandırdık. Ancak asıl soru şu: tüm bu işaretler toplandığında o kişi sizi şu an bu kadar yoğun düşünürken bu durum kaderinizi nasıl geri dönülmez kılıyor? Kader sadece başımıza gelen bir olaylar silsilesi değildir. Kader, ruhun kendi kendine verdiği bir sözün yerine getirilmesidir. Eğer siz kırk, elli ya da altmış yaşlarınızda bu videoyu izliyorsanız, bu hayatınızın tesadüfler döneminin bittiği ve anlam döneminin başladığı anlamına gelir. Jung'un öğretisine göre yaşamın bu evresinde karşılaştığımız eş zamanlılıklar aslında ruhun artık parçalanmışlıktan kurtulup bütünlüğe, yani self dediğimiz merkeze doğru koştuğunun kanıtıdır. O kişinin zihni sizin isminizle, yüzünüzle ve kokunuzla doluyken, bu enerji sadece bir hasret değil, bir birleşme komutudur. Bilinçaltı fiziksel gerçekliğin çok ötesinde bir hızla hareket eder. Siz bu videoyu izlerken hissettiğiniz o garip sızı veya o ani heyecan aslında ruhunuzun gelecekte gerçekleşecek olan bir buluşmanın provasını yapmasıdır. Zaman bizim algıladığımız gibi doğrusal bir çizgi değildir. Bazen gelecek geçmişe bir el uzatır ve biz bunu işaret olarak hissederiz. Bu noktada durup derin bir nefes almanızı istiyorum.
O kişinin sizi düşünmesi, sizin hayatınızdaki tüm taşları yerinden oynatacak bir güçtedir. Neden mi? Çünkü bu kadar yoğun bir çekim, evrenin yasalarına göre yanıtsız kalamaz. Düşünce eylemin tohumudur der kadim bilgiler. O kişi sizi düşündüğünde aslında sizin hayatınıza girmek için ruhsal bir kapıyı aralıyor. Bu kapı bir kez aralandığında evren o boşluğu doldurmak için hemen harekete geçer. Eşyalar değişir, insanlar değişir ve bir gün kendinizi o kişiyle aynı mekanda, aynı havayı solurken bulursunuz. Ve o an geldiğinde bu videoda konuştuğumuz her işaretin ne kadar anlamlı olduğunu, o yapbozun parçalarının nasıl kusursuzca yerine oturduğunu göreceksiniz. Peki, bu süreci nasıl hızlandırabilirsiniz veya bu geri dönülmez kaderin içinde kendi rolünüzü nasıl oynayabilirsiniz? Jung, kendi karanlığınızla yüzleşmediğiniz sürece başkalarının ışığını göremezsiniz der. O kişinin sizi düşünmesi, sizin içinizdeki ışığı yansıtıyor olabilir ama aynı zamanda sizin kendi içinizdeki eksiklikleri de hatırlatıyor olabilir. Bu süreçte yapmanız gereken en önemli şey korkularınızı serbest bırakmaktır. Ya yanılıyorsam, ya gelmezse, ya her şey hayalse gibi sorular zihnin savunma mekanizmalarıdır. Oysa ruhunuz zaten cevabı biliyor. Eğer yedinci işaret olan o içsel emin olma halini bir kez bile deneyimlediyseniz artık şüpheye yer yoktur. Kader kendinden emin olanları sever. Bu videoyu buraya kadar izlemiş olmanız sizin ruhsal bir uyanışın tam ortasında olduğunuzu gösteriyor. Bu işaretlerin her biri aslında size verilmiş birer anahtardır. Birinci anahtar huzur, ikincisi rüyalar, üçüncüsü tesadüfler, dördüncü fiziksel duyumlar, beşinci duygusal aynalama, altıncı çevre mesajları ve yedincisi ise o kutsal bilgelik. Bu yedi anahtarı elinizde tuttuğunuzda önünüzdeki tüm kapıların açılması sadece bir zaman meselesidir. Unutmayın, o kişi sizi düşünürken aslında size bir mesaj gönderiyor. Ben buradayım ve bizi ayıran her şey sadece bir illüzyon. Şimdi bu videoyu bitirirken sizden son bir şey istiyorum. Gözlerinizi kapatın ve o kişinin enerjisinin kalbinizden geçtiğini hayal edin. Jung'un dediği gibi iki insan birbirini etkilediğinde her ikisi de değişir ve bu değişim sonsuza kadar sürer. Siz artık bu işaretleri biliyorsunuz, artık evrenin dilini anlıyorsunuz. Bu bilgi sizi özgür kılacaktır. Kaderiniz geri dönülmez bir yola girdi çünkü siz artık işaretleri okumayı seçtiniz. O kişi sizi düşünüyor, evren sizi onaylıyor ve hayatınızın en anlamlı karşılaşması için sahne çoktan hazırlandı. Hayatınızın bu döneminde ruhsal olgunluğunuzun zirvesindeyken yaşadığınız bu aşk veya bu çekim sıradan bir duygu değil. Bu sizin tekamülünüzün bir parçası. Kendinize güvenin, işaretlere güvenin ve en önemlisi sizi birbirinize bağlayan o görünmez ama sarsılmaz güce güvenin.
Her şey olması gerektiği zamanda, olması gerektiği şekilde gerçekleşecektir. Siz sadece kalbinizi açık tutun ve gelen sesleri dinlemeye devam edin. Kader sessizce fısıldar ama etkisi tüm dünyayı sarsar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin hikayeniz, sizin yolculuğunuz benim için çok kıymetli. İşaretleri takip etmeye devam edin çünkü yolun sonu beklediğinizden çok daha aydınlık. Kendinize ve ruhunuza iyi bakın. Unutmayın, siz değerlisiniz ve aradığınız o büyük aşk aslında zaten sizin içinizde bir yerlerde sizi bekliyor. Işıkla kalın, Jung'un bilgeliğiyle kalın ve her zaman kalbinizin sesini dinleyin. Gelecek günlerde bu işaretlerin nasıl somutlaştığını göreceksiniz. Belki bir telefon araması, belki bir mesaj, belki de ansızın bir sokak köşesinde karşılaşma. O an geldiğinde kalbiniz size işte buydu diyecek ve siz gülümseyerek bu anı hatırlayacaksınız. Çünkü ruhlar asla yalan söylemez ve kader asla hata yapmaz. İki yarım elmanın birleşmesi gibi evren de parçalarını tamamlamak için her zaman bir yol bulur. Sizin yolunuz o kişiye, onun yolu ise size çıkıyor. Bu çekim yasası değil, bu varoluşun ta kendisidir. Son bir not olarak şunu eklemek isterim. Eğer bu süreçte kendinizi yorgun veya sabırsız hissederseniz doğaya bakın. Hiçbir çiçek açmak için acele etmez ama zamanı geldiğinde tüm güzelliğiyle dünyayı selamlar. Siz de bir çiçek gibisiniz. İşaretler sizin can suyunuz, o kişinin düşünceleri ise güneşinizdir. Beklemek sadece hazırlık aşamasıdır. Kavuşma anı tüm bu bekleyişe değecek kadar kutsal olacaktır. Jung'un dediği gibi, birey ancak kendine ulaştığında başkasına gerçekten ulaşabilir. Siz kendinize ulaştınız, şimdi sıra onda. Her şeyin gönlünüzce, ruhunuzun arzuladığı gibi ve en yüksek hayrınıza olacak şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Bu kozmik bağın tadını çıkarın, işaretlerin gizemine kendinizi bırakın ve mucizelerin her an gerçekleşebileceğine inanın. Çünkü inanmak gerçekleşmenin yarısıdır. Sizin inancınız o kişinin düşünceleriyle birleştiğinde ortaya çıkan enerji, dünyadaki en güçlü güçtür. Bu güçle kaderinizi yeniden yazıyorsunuz. Hoşça kalın ve sevgiyle kalın.